Sevgili kardeşlerim, Resul size ne verdiyse onu alın. Sizi neden alıkoyduysa ondan vazgeçin. Haşr yedinci ayet. Anlamı neymiş biliyor musunuz?
Bize emrediyor. Allah Teala iman edenlere kullarına emrediyor. Diyor ki وَمَا أَتَاكُمُ الرَّسُولَ فَخُذُوهُ. Resulullah size ne verdiyse onu alın. Emir mi? Emirdir. Bitti. Allah'ın emri nedir üzerimize? Ferzdir, vaciptir. El pençe divan alacağız. Yoksa vay halimize yandık. Rabbimiz bize emretmiştir. وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Size de neyi yasakladı onda el durun. Neyi sizi size emretti onu alın. Neyi yasakladı ondan uzak durun. وَاتَّقُوا اللّٰهِ. Allah'tan korkun. Hile havale yapmayın. Tevil yapmayın. İnna Allaha şedidül ikab. Çünkü Allah'ın azabı çok çetindir.
İnanın ağzıma öyle şeyler geliyor ki söylememek için kendimi böyle paralıyorum. Neymiş? İlahımız Kur'an'da bildirmediği konuları hadis kitaplarına bizi mahkum etmiş. Öyle mi? Keşke bahsedilen hadislerde Resul döneminde yazılsaydı da biz de gerçekten bu Resul'ün emaneti deseydik. Ama değil. Kulaktan duyulma sözlerle yüz elli iki yüz yıl sonra yazılan kitaplara kalmış bizim dinimiz, değil mi? Sözde şeyhimiz bize böyle emrediyor. Hele de iki tane Arapça koydun mu konuşmana, tamam, yedirdin herkese. Sevgili kardeşlerim, bakın ayette ne geçiyor. Hep beraber okuyalım. Bakalım Resul bize hadisleri mi bırakmış? Şimdi iyi dinleyin lütfen. Allah'ın beldeler halkından Resulüne verdiği feyler, yani ganimetler, aranızda zenginliğe neden olan, elden ele dolaşan bir zenginlik olmasın diye Allah ve Resul akrabaya, yetimlere, miskinlere ve yolcuya aittir. Resul size ne verdiyse onu alın. Sizi neden alıkoyduysa ondan vazgeçin. Allah'a karşı takva sahibi olun. Kuşkusuz Allah cezalandırması çok şiddetli olandır. Aklı salim bir kişi bu ayeti kafasındaki bu kirlerden arındırmış olsa ya da Kur'an'ı ilk kez okumuş biri olsa, hatta bırakın aklı balik olmayan bir çocuğa okutsak, bize der ki bir beldeden ele geçirilen ganimetlerin öncelik sırasına göre dağıtımı yapılıyor. Ve Resul'ün yaptığı paylaşıma itiraz etmeyin ey zenginler diyor. Demez mi? Ne olur elinizi vicdanınıza koyun ve cevap verin. Hem de hiç bükülmeden hem de kıvırmadan. Görüşmek dileğiyle kendinize hoşça bakın efendim.